Merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Bugün sizle beraber minişler sınavda çekeceğiz. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Of, nerede kaldılar bu öğrenciler? Neyse, biraz daha bekle. Aa, geç kaldım, geç kaldım. Aa, sonunda düştüm yine ya. Bul geldim. Hoş geldin Siyah. Hoş bulduk. İlk ben gelmişim. Yine de geç kalmama rağmen. Evet. Biraz daha bekleyelim diğerlerini. O da. Ha, Siyah çoktan gelmiş bile. Evet. Kanka hoş geldin. Hoş bulduk. Yine biz ikimiz geldik önce. Evet. Diğerlerini bekleme 40 saat sürüyor çünkü. Özellikle Simli'yi. Sonunda geldim geldim geldim. Hoş bulduk Sarı. Hoş bulduk. Yine kankam gelmemiş ya. Biraz daha bekleyeyim bari gelir. Kanka geldim. Ananı mu oturacağız şimdi? Evet. Evet. Yine birkaç dakika bekleyeceğiz diğerlerini. Beslenmemi hazırlayamadım ve koşmam gerekiyordu. O yüzden geç kaldım. Benim yerim şuraydı. Benim yerim de buraydı. Hoş geldin Bunny. Hoş bulduk Tüylü. Ay, yine bozuldu. Ben de şurada oturayım da birazcık konuşuruz. Tamam. Acaba yine Simli en sonra mı gelecek acaba? Bilmiyorum, bence öyle olacak. Tamam. Biraz daha bekleyelim bari. Ben nereye oturuyordum? Ha, Bonnie'nin yanına. Doğru. Üf, kanka ya, yine oturdu yanıma.
Kankam da gelene kadar oturmayayım ben. Geldim kanka. Tamam, hadi oturalım. Demiştim ben sana bana sonu gelecek diye. Evet. Tarağımı almayı unutmuşum da. Okula gelmeden önce tarasaydın. Yani bozulursa yine tararım. Evde tara. Neyse, bir daha getirmem. Evet, herkesin sınavlarını dağıtıyorum. Of ya, sınıfın ilk günü sınav. Ay. Haftanın ilk günü sınav mı olur ya? Olur. Neyse, hemen dağıtmaya başlayayım. Uf, birazcık konuşalım öyle dağıtsan öğretmenim. Tamam, olur. Yuhu. Kanka ne haber, ne yapıyorsun? Tatil nasıl geçti? İyi geçti zaten, 2 gün vardı. Pazartesi, cumartesi, pazartesi, doğru ya kanka. Hemen de geçiyor zaten tatiller. Evet kanka ya. Üf, bari o sırada saçımı tarayayım birazcık. Şurada. Düşüp düşüp duruyorum ya. Üf, saçım bozulmuştur kesin. Üf, neyse. Kanka tatil nasıl geçti? Kuaföre gittim. Ondan sonra böyle ne yaptırmıştım, sonra ne geldi unuttum. Sanırım evdeydim. Orada da TikTok saç şeylerine bakıyordum. Güzel şey yani, pembiş olmak için, simli olmak için. Sen zaten simlisin. Daha da simli olmak için. Neyse çocuklar, dağıtıyorum. Evet çocuklar, bu sınava 30 dakikanız var. Niye 30-40 değil? Çünkü konuşarak harcadınız. Tamam. Anneciğim öğretmenim bitti. Tamam, herkes bitirsin, öyle toplayacağım. Ama bunda niye saçla ilgili yok? Sınavda saçla ilgili mi çıkacaktı bir de?
Ya önüne baksana. Hı, iyi oldu. Bitirdik öğretmenim. Tamam, toplayıp diyelim bari. Teneffüs çaldı çocuklar. Çıkabilirsin. Yuhu! Yuhu! Kanka gelin üçümüz oynayalım bari. Hadi oynayalım. Sınavın nasıl geçti senin? Benim çok güzel geçti. Kesin 100 alacağım. Ben de ya. Kolay sorulardı vardı ama. Herkes de sırayı dağıtmış. Düzenleyelim bari. Tamam. Ay. Hep ders çalıştım ben. Sen nasıl yaptın tatilde? Ben 2 gün olsa da çok çalıştım. Ödevlerin hepsini yaptım ve ay, yoruldum konuşurken. Tamam, birazcık dinlenerek konuş. Ve bir sürü kitap yaptım. O yüzden çok yoruldum birazcık. O yüzden birazcık da bence 100 alacağım yani. Tamam yani 100 alacağım deseydin olurdu ama ben de net 100 alacağım. Kanka benim sınavım saçlı olmadığı için çok kötü geçecek. Kanka ne olacak yani çalışsan yani ödevlerimi de mi yapmadın? Evet yani yaptım. Sonra yaptın da o ödev olduğu için birazcık çalışsaydın. Tamam, bir dahakine çalışırım. Ama neden aniden sınav yaptı ya? Hazırlanmamıştık biz de. O kadar. Yani ben 80 falan bekliyorum. Ben 90 falan. Ben 70 falan bekliyorum. Aa, zil çaldı. Hemen oturalım yerlerimize.
Öğretmenim kaç aldık? Tamam, okuyayım hemen. Önce benden başlayabilir misiniz? Tamam, öyle gidiyor zaten. Siyah 100. <laughs> Kara kedi 100. <laughs> Tüylü 85. İyi yine de en azından. Tüylü 80. Ay 89. Bunny 90. Arslan neydi? 70. Geycan 50. Uzun 49. Limon 80. Ve seninki de 50. Evet, bu kadardı. Evinize gidebilirsiniz.
Saat kaç oldu? Size sabah kalkacağım, bir de çubuk makarna yapacağım. Sıcak sıcak. Siz sadece tabağa koyup yersiniz, tamam mı? Tabaktan alamıyoruz mu?
Bir şuraları da dağıtmadan geçin ya.
Tencerede duracak, ocağı açmayacaksın. Zaten ılık olur. Kalktığımızda.
Sonunda gittiler ya. Ben de şurayı düzenleyeyim. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şimdi makarna ısıtmayı kaldırdıktan sonra ocağı çekiyorsun aslında.